Merhaba arkadaşlar, Aşur Hoca ile Kolay Almanca dersine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz Präsens. Öncelikle onu yazalım. Präsens diyelim arkadaşlar. Präsens. Präsens nedir? Präsens Almanca'da iki anlama gelmektedir. Birincisi şimdiki zaman, ikincisi geniş zaman. Şimdi e, Türkçe'de geniş zaman ve pre, e, şimdiki zaman anlamını ayırt edemeyen belki arkadaşlarımız da olabilir. Çünkü gramersel bir yaklaşım olduğu için bazılarımız bilmeyebilir. Yani bilgisel bir yaklaşım olduğu için. Arkadaşlar şimdiki zaman şu anda yaptığımız. Mesela yerimden kalkıyorum. Şu anda yaptığım için şimdiki zamandır. Ama yataktan kalktığımız zaman mesela işe gidiyoruz ya da huy edinmişizdir. Sabahleyin kaçta kalkıyorsun? sekizde. Ben sekizde kalkarım dediğin zaman her zaman yaptığın sıradan e, işlerde o zaman ne yapıyoruz? Buna geniş zaman diyoruz. Arkadaşlar şimdi hemen bir fiil örneğiyle ne yapalım? Hemen şimdiki zamanımıza başlayalım. Şimdi nasıl ki Türkçe'de fiilleri nasıl ki e, ayırt edebiliyorsak mekmakla gitmek, gelmek, koşmak gibi. Yani bizim fiillerimiz neyle bitiyor? Mekmakla bitiyor ki biz de biliyoruz ki bu nedir? Bu bir fiildir. Şimdi Almanca'da da arkadaşlar bakın fiili nasıl ayırt edeceğiz? Şuradaki n'le. Şuradaki n'i attığımız zaman ne yapıyoruz? Almanca'da fiilin kökünü buluyoruz. Yani wohn. Otur, Türkçe'ye çevirsek otur, en koyarsan mak. Oturmak. Gitmek, gelmek. Yani Almanca birazcık bu çekimlerde ne yapıyor? Türkçe'ye benziyor. Şimdi bakıyoruz. Ee, wohn'un kökünü bulduk. Değil mi? En ekini attığımız zaman bu işi pratik bir şekilde ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Ich, du, er, sie, es'le başlayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle diyoruz. Ich diyoruz değil mi? Ben. Wohn dediğim zaman bakın ich wohne. Ne diyorum? Burada daha doğrusu şöyle yapalım. Daha pratik olur. Ich wohn, du wohn, er, sie, es. Neydi arkadaşlar? Erkekler için o, kızlar için ya da kadınlar için o, cansız varlıklar için o istisna aramızda vardı. Şimdi hemen üçünün de karşılığına ne diyoruz? Wohn diyoruz. Buraya bırakıyoruz. Evet. Wir diyelim arkadaşlar. Wir, wohn, ihr, sizler, wohn. Sonra ne diyelim? Arkadaşlar sie, onlar, nezaketen sie. Ne dedik? Wohn dedik. Değil mi? Wohn. Evet. Şimdi kökü bulduk. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmamız gerekiyor? Burada şöyle bir öncelikle şöyle bir e, şablon çizmemiz gerekiyor. Şimdi nasıl ki bizde geliyor um ya da oturuyor um, oturuyorsun, otur, oturuyor.
Oturuyor uz, oturuyorlar gibi. Nasıl bir böyle çekimler bırakabiliyorsak, yani koyabiliyorsak, çekimleyebiliyorsak Almanca'da bunun aynısı. Şimdi hemen çekim eklerini yazalım. İch'te ne göre kullanacağız arkadaşlar? E. Du'da ne kullanacağız? S, T. E, A, Z, S. T ne kullanacağız? Burada T. V ya da şöyle kullanacağız. N. I ya da nasıl kullanacağız? Ne koyacağız daha doğrusu? T, Z, onlar, Z, nezaketen de ne kullanıyoruz? Burada N kullanıyoruz. Yani S, ten, ten kuralı. Arkadaşlar bunu düzgün bir şekilde sıralarsanız burada bir S, ten, ten kuralı ne yapmış oluyor? S, ten, ten kuralı şöyle de yan yana getirelim daha güzel gözüksün. Bakın ne yaptık burada? S, ten, ten kuralını görmüş olduk. Yalnız bir not geçelim hemen, bir dipnot. Burada ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie sıralamasını yaparsanız S, ten, ten olur. Ama siz bu sıralamayı yapmazsanız S, ten, ten olmaz. O zaman birbirine karıştırırsınız. Şimdi hemen bir de şöyle bir şablon çizmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar o şekilde aklınızda kalmıyorsa şu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz. Ich'de E, du'da S, T, R, Z, S, bir de arkadaşlar I A. Yani şuradaki I A'yı da koyuyorum. Bunun dördü de ne alıyor? T alıyor. Bir de Z onlar, bir de Z nezaketen, siz, bir de üstteki ne var? Via var. Bakın bunun üçü de arkadaşlar, üçü de N alır. Bu şekilde de kafanızda. Ya bu şekilde kafanızda tutacaksınız çekimleri ya da bu şekilde. Başlangıç biraz ezberdir ama kullandıktan sonra siz ne yapacaksınız? Pratikleşeceksiniz ve alışkanlık haline gelecek. Şimdi arkadaşlar bakın tekrar geriye döndüm. Biz biraz önce ne demiştik? Biz biraz önce dedik ki eni attık, kökü bulduk. Yani Türkçe'de oturmak, makı attık, otur. Oturuyor um. Şimdi arkadaşlar bu şekilde Almanca'da eni attık. Şimdi kökü bulduk değil mi? Hemen ne diyelim arkadaşlar? Hemen diyelim ki ich, şöyle biraz ayarlama yapalım. Ich wohne, oturuyorum. Du wohnst, oturuyorsun. Er, sie, es. Yani er wohnt, sie wohnt, es wohnt. Wir, hemen ne diyoruz? Wir wohnen, wir wohnen, oturuyoruz. Ihr wohnt, hemen T koyuyoruz. Ihr wohnt, oturuyorsunuz. Sie wohnen, onlar oturuyor. Sie wohnen, nezaketen siz oturuyorsunuz. Bakın aslında çok kolay. Şimdi hemen ne yapalım? Biraz pratikleştirelim işi. Cümle kuralım değil mi? Önce olumlu cümleden bir başlayalım. Olumlu cümlelerimizi kurarak Cümlelerimizi ne yapalım? Bir araya getirelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Ich wohne. Oturuyorum değil mi? Ich wohne in Mersin. Mersin'de ikamet ediyorum. Mersin'de olduğumuz için ağzımıza ilk Mersin geliyor. Du, bakın. Du wohnst in der Türkei. Siz Türkiye'de oturuyorsunuz. Tabii burası cümlenin başı büyük olacak arkadaşlar. Du, evet. Er, evet. Er wohnt, er wohnt in Berlin. O Berlin'de oturuyor. Sie wohnt in Pozcu. Yani Mersin'de o Pozcu'da oturuyor. Es wohnt in Bern. O Bern'de oturuyor. Wohnt. Bakın ne oldu burada şimdi? Üç tanesi de şu kurala göre wohnt oldu. Şimdi hemen buraya gelelim. Wir wohnen in der Schweiz. İsviçre'de ikamet ediyorum. Ediyoruz daha doğrusu. Ediyoruz. Evet. Şimdi ihr wohnt. Sizler ne yapıyorsunuz diyelim. Sie, ihr wohnt in Deutschland. Almanya'da ikamet ediyorsunuz. Sie diyelim arkadaşlar. Sie wohnen. Şöyle bir cümle kuralım. Sie, sie wohnen ne diyelim? In Ankara. Onlar Ankara'da ikamet ediyorlar. Nezaketen siz diyelim şimdi de. Sie wohnen, sie wohnen in Paris. Siz Paris'te ikamet ediyorsunuz. Bu olumluydu. Şimdi bir de ne yapalım? Olumsuz cümlemizi yapalım. Şimdi bir de olumsuzlarda ne kullanıyoruz? Olumsuzlarda ne kullanacağız? Nicht'li yapacağız. Nicht kullanacağız. Hemen başlayalım. Diyelim ki birinci örnek cümlemizi Ich wohne nicht in Mersin. Mersin'de ikamet etmiyorum. Du spielst. Du spielst Gitarre. Du spielst Gitar e, yazamadık. Gitarre nicht. Ne diyoruz? Sen gitar çalmıyorsun. Er spielt diyelim. Bakın. Er spielt e, ne diyelim? Klavier diyelim bu sefer. Er spielt Klavier nicht. O gitar e, ne yapmıyor? Gitar diyorum ya, piyano çalmıyor. Diyelim ki es spielt nicht, es spielt nicht im Garten. O bahçede oynamıyor. Ne yapalım? Farklı cümleler yapalım. Diyelim ki Ee, başka ne nasıl cümleler kullanalım? Machen kullanalım. Wir machen Sport nicht. Biz spor yapmıyoruz. Ihr, ihr macht, ihr macht Diät, ihr macht Diät nicht. Sizler diyet yapmıyorsunuz. Bakın machen'la kullanılan şeyleri de ortaya çıkmaya başladı. Spor yapmak, diyet yapmak. Bir tane daha machen'lı yapalım. Sie machen e, ne diyelim? Ihre e, ödev diyelim. Haus, Hausaufgaben, Hausaufgaben nicht. O ne yapmıyor? Ödevini onlar onlar ödevlerini yapmıyorlar. Nezaketen siz kullanalım. Sie kommen heute, siz bugün heute nicht zu mir. Siz bugün bana gelmiyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördünüz şimdi. Olumlu yaptım, olumsuz yaptım. Şimdi de biraz şu alt tarafları dolduralım değil mi? Birazcık ne yapalım? Soru yapalım farklı bir renk seçerek. Evet. Şimdi şöyle diyelim. Şimdi arkadaşlar sorumuzu nasıl yapıyoruz? O önemli. Şimdi bakın burada du wohnst görüyorsunuz. Değil mi? Şimdi burada fiille öznenin yerini değiştirdiğiniz zaman soru oluyor zaten otomatikman. Bakın wohnst du. Bakın yerini değiştirdim. Wohnst du in der Türkei? Siz Türkiye'de mi ikamet ediyorsunuz? Ya sorular arkadaşlar, bu tür sorulara fiil başa geldiği zaman bu tür sorulara ya evet ya hayır cevap vermeniz gerekiyor. Ja, ich wohne in der Türkei. Evet, Türkiye'de ikamet ediyorum. Nein, ich wohne nicht in der Türkei. Hayır, Türkiye'de ikamet etmiyorum. Şimdi bu soruya bir de neyi katalım? Wohnst du diyor ya. Nezaketeni de burada kullanabiliriz. Çünkü biliyorsunuz du sen, Sie yani şu alttaki büyük olan şu Sie nezaketen siz demek. Eğer bir kişiye samimiyseniz sen diyeceksiniz. Samimi değilseniz Sie kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Onun için bu tür cümlelerde ya da bu tür diyaloglarda ne yapacaksınız? Dikkat edeceksiniz. Bakın wohnen Sie in der Türkei? Siz Türkiye'de mi ikamet ediyorsunuz? Sen Türkiye'de mi ikamet ediyorsunuz? Şimdi buraya bir dipnot olarak da geçebiliriz. Şimdi du'yla du'yla Sie sorularının Sie sorularının cevabı ich olmalı. Bunu unutmuyorsunuz. Evet. Şimdi devam edelim. Bir tane daha yapalım. Ne diyelim bu sefer? Bir tane e, er sie es'ten bir tanesini kullanalım. Diyelim Kommt er ya da ne diyelim? Ali diyelim. Kommt er zu mir? O bana geliyor mu? Ya da daha güzel bir cümle olsun. Heute diyelim. Zamansal olarak. O bugün bana geliyor mu? Ja, er kommt heute zu dir. Evet, o bugün sana geliyor. Nein, er kommt heute nicht zu dir. Hayır, bugün sana gelmiyor. Tabii bu çekimde görüyorsunuz arkadaşlar, kommt dediği zaman şu üç çekimden bahsediyorum. Bakın burada da şu, evet şurada, şurada da verdik. Bakın ne yaptı? Wohnt. Burada da T alıyor. Sie'de de kullanabiliriz. Ayşe'de de kullanabiliriz. S'te de kullanabiliriz. Şimdi bir tane de ne kullanalım? Hemen bir tane de şöyle birazcık şunu birazcık yukarı çekelim. Evet. Şöyle yapalım. Sıkışmasın. Evet. Şimdi farklı bir renk seçelim. Evet. Evet. Şimdi buraya bakıyoruz. Onlar diyelim. Onlar ne yapsın? Gehen diyelim. Gehen Sie. Gehen Sie ins Kino. Onlar sinemaya onlar sinemaya gidiyor mu? Ja. Ja, sie gehen ins Kino. Onlar sinemaya gidiyorlar. Hemen ne yapalım? Nein, sie gehen nicht ins Kino. Hayır, onlar sinemaya gitmiyorlar. Bir tek burada ne kaldı arkadaşlar? Ihr kaldı. Bir tane de iyalı soru soralım. Diyelim ki basit bir e, soru yapalım. Ne yapalım? Macht diyelim yine. Macht ihr Sport. Sizler spor yapıyor musunuz? Ya bakın iyalı sorularda da wir'lı cevap vermeliyiz. Wir machen Sport. Spor yapıyoruz. Nein, nein, wir machen Sport nicht. Hayır, spor, hayır, spor yapmıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar kısaca düzenli olarak tabi buraya da ne diyelim? Regel, regel Mäßige, regelmäßige Verben. Yani şimdiki zamanın düzenli fiilleriydi arkadaşlar bunlar. Bakın unutmuyorsunuz. Şimdiki zamanın düzenli fiiller çekimi. İki tane de düzensiz var daha. Onları videolarda diğer e, sıralı bir şekilde bir, iki, üç diye atacağım. Şimdi arkadaşlar burada e, düz, e, şimdiki zamanı ve geniş zamanı görmüş oldum. Şimdi burayı ne yapıyorum? Hemen siliyorum. Sildikten sonra biraz çekim yapalım. Ve size ödev vereceğim bu çekimde. Örneğin ne diyelim arkadaşlar? Sagen diyelim. Sagen nedir? Söylemek. Unutmuyorsunuz. Sagen. Evet, sagen söylemek diyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Çekime başlayalım. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Ich ile başlıyoruz. Sagen en atmanız gerekiyor. Çünkü mekmak demiştik. Ich sag ne koyacaktık? İ'de, e, e, ich'te e. Ich sage, du sagst, S T geliyordu. Er, sonra şöyle Z diyelim. Sonra da S diyelim. Bunun üçünde ne geliyordu? Bunun üçünde sag ne ekliyorduk? T ekliyorduk. Sagt. Hemen çekime devam edelim. Wir sag ne koyacağız? Burada wir'de ne alıyordu? N. Wir sagen. Sonra sonra ne diyeceğiz? I'yı kullanacağız. Ihr sagt da ne alıyordu? T alıyordu. Yanlış yere gitti. Sagt. Evet. Şimdi de Sie ve de Sie diyoruz. Tabii bu da biraz büyük olacak. Şöyle karıştırmayalım. Sie, Sie olduğu zaman da ne kullanacağız? Sag, en. Sagen diyoruz. Evet. Arkadaşlar sagen çekimimiz böyle. Şimdi spielen diyelim. Spielen ne demiştik? Spielen iki anlamı var. Biri oynamak. E, herhangi bir spor dalı olarak düşünürseniz. İkincisi de herhangi bir enstrümanı çalmak. Şimdi mesela ich spiele. Bakın du spielst, er, sie, es spielt, wir, wir spielen, spielen, ihr spielt, sie, sie, evet, sie, sie spielen. Evet, sie, sie spielen diyoruz. Evet, bunu da biraz düzeltebilirsek. Evet. Şimdi devam edelim. Spielen'den sonra bir tane daha yapalım. Machen yapalım. Machen neydi? Yapmak. Sport machen, Diät machen, Hausaufgabe machen. Değil mi? Bunu kullandık ama çekimini burada yapalım. Mach e. Ich mache yapıyorum. Du machst yapıyorsun. Er oder sie oder es. Er macht, sie macht. Er, es macht.
Ne diyelim? Evet, macht. Evet, burada bir kayma olmuş ama şöyle ayarlayalım. Wir machen. Ya, ihr macht. Sie, sie machen. Ya, sie, sie machen diyoruz. Şimdi ödev olarak da size ne diyelim? Burada arkadaşlar siz kendiniz çekimlerinizi yapın. Fragen diyelim. Schreiben diyelim. Sonra ne diyelim? Ee, başka ne diyebiliriz? Fragen, schreiben. Ondan sonra hören. Evet, bu üç taneyi de siz evde çekimleyin arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu gördük, bu konuları gördükten sonra ne yapalım? Biraz e, isterseniz ne yapalım arkadaşlar? Alıştırma yapalım. Evet, alıştırmamıza hemen ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Evet. Şimdi hemen şurayı da kapatalım. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar. Alıştırmamız burada. Şimdi biraz önce ne yapmıştık? Fragen demiştik. Hatırladınız mı? Fragen'da ne demiştik? Fragen'da Fragen sormak. Bakın ne diyor? Kökünü bulalım. Ich frag. Bu kökü. Ich'te ne görüyorduk? E geliyordu. Ich frage die Frau nach dem Weg. Evet, ne soruyorum? Kadına yolu soruyorum. Er, o. Erkekler için o. O işini bitiriyor. Çok hızlı. Bakın çok hızlı işini bitiriyor. O zaman kök neydi? Macht. Er, sie, es'te ne geliyordu? T geliyordu. Er macht dedim. Kaufen satın almak. Şimdi buraya bakıyoruz. Sie, üç tane sie de olabilir. Ama burada çoğul demiş. Çoğul demediği için de o zaman sie, e, Entschuldigung, sie kauf, kök buydu. Kauf. Fakat sie'de çoğul sie'de hiçbir şey değişmiyor. Aynısını yazıyorsunuz. Sie kaufen Obst und Gemüse. Suchen diyoruz. Suchen neydi? Aramak. Wir'da zaten hiçbir şey değişmiyor. Aynısı kalıyor. Wir suchen dort unsere Sachen. Schicken. Göndermek. Du'da bakın. Şimdi önce kökü bulalım. Schick diyelim. Du'da S T alırdı. Schickst du E-Mail, e, die E-Mail noch heute? Sen bugün e-maili gönderecek misin anlamında söylüyor. Şimdi buraya bakıyoruz. Sie demiş singular yani tekil. Tekilde o zaman tekil dediği zaman T düşüneceğiz. Packt. Sie packt. Bakın die Gäste demiş. Misafir. Misafir dediği, daha, daha doğrusu misafirler dediği için çoğuldur. Burada ne kullanacağız arkadaşlar? Ne diyeceğiz? Zahlen. Çoğullarda en alır. Hiç değişmez. Die Gäste zahlen ihre Rechnung gleich. Yani misafirler hesaplarını hemen ne yapıyorlar? Ödüyorlar. Şimdi bauen inşa etmek arkadaşlar. Bakın burada bir isim varsa bir firma diyor. Okul da olabilir, Ayşe de olabilir, Fatma da olabilir, derste olabilir. Bir kişi ismi geçiyorsa o zaman T koyacaksınız arkadaşlar. Şaşırmayacaksınız.
Şimdi bauen demiş. Burada kökü bulduk. Bau. Sonra baut. Bakın sadece T koyuyoruz. Die Firma baut ein großes Hotel in der Stadt. Diyor ki firma şehirde büyük bir otel inşa ediyor. Bakın burada singular demiş. Tekil demek ki bir kızdan ya da kadından bahsediyor. Sagt T koyacağız. Okey mi arkadaşlar? Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Burada çekimlerimizi gördünüz. Şimdi bunu hemen siliyorum. Sildikten sonra arkadaşlar ödeviniz burada. Bakın işte ödeviniz burada arkadaşlar. Şu, şek şu şekilde yapalım ki gö- gözüksün. Bu ödevi arkadaşlar evde yapın. Tamam mı? Kafanıza takılan bir şeyler olursa bana e, YouTube adresinde ne yapabilirsiniz? Aşağıya yorumlara yazıp sorabilirsiniz. Bu birinci e, cümlem. Şimdi e, ikinci olarak da şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar e, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.